Gördüğünüz gibi dün gece Pursaklar'da ilanda gördüğümüz köpeğimizin durumu. İçler acısı. Emin olun bu görüntüden insanlık utanmalı. Bu hayvan bu hale nasıl geldi? Bu hale gelene kadar kim neredeydi? Yazıklar olsun diyorum tek kelimeyle. Yazıklar olsun diyorum. Bu çocuğumuzu getirdik. Yarın sabah itibariyle tedaviye alınacak. Dua edin kurtulsun. Tedavi masraflarını Haykut Gamze Erkök üstlendi. Sağ olsun. Bugün itibariyle çocuğumuz Gamze Erkök'ün himayesindedir.